Arkadaşlar, aracımız 2015 model Opel Corsa. Araçta su eksiltme şikayeti vardı. Yapılan incelemeler sonrasında termostat kütüğünden aracın su kaçırdığını gördük. Termostat kütüğü dediğimiz parça şöyle bir parça. Bunun su kaçırmasının sebebi ya müşürün üzerindeki contanın zamanla izolasyon özelliğini kaybetmesi, ama bunda öyle bir durum yoktu. Bunda ana contanın izolasyon özelliğini yitirmesinden dolayı su kaçırıyordu. Sebebi ise gördüğünüz üzere burada full pastan dolayı yüzey artık aşınmış. Bunun sebebi antifrizsiz kullanmak ya da doğru antifriz kullanılmaması ile alakalı olabilir. Bir diğer durum ise burada hava alma valfi var. Bu üzerinde plastik parça açıp kapamadan sonra zamanla bozuluyor ve buradan su kaçırmaya başlıyor. Genel olarak bilgi vermek gerekirse bu genleşme tankı ya da yedek su bidonu diye bilgilendiriyoruz. Bunun üzerinde bir tür valf var ve yüksek basınçtan sonra fazla suyu tahliye yapıyor. Yanlardan boşaltıyor. Bu valf de zamanla bozuluyor. Paslanmadan dolayı kilitliyor kendini ve fazla suyu boşaltıyor. Yedek su bidonu da arıza yapabiliyor. Yedek su bidonu arıza yaptığı zamanlarda paslanmadan dolayı alttan çürüyor. Üstten baktığınızda görmüyorsunuz ama bir su var diyorsunuz. Bu su arabanın radyatörün üzerine su atıyor ve sanki radyatör delikmiş izlenim verebiliyor. O yüzden Opel grubu bir aracınız varsa ve su şikayetiniz varsa arızayı iyi inceleyip doğru tespit yapıp tek seferde işlem yapmak lazım. Yoksa sök takla çok fazla zaman kaybetmiş oluruz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bakimdayiz.com.